Merhaba, Gaziantep Topçuoğlu Jeep satış bölümünden Birol ben. Herkese merhaba diliyorum. Bugün sizlerle beraber yanımda görmüş olduğunuz Jeep Avenger aracımızın yüzde yüz elektrikli olan versiyonunu hep beraber inceleyeceğiz. Elektrikli aracımızın doğasına uygun bir şekilde Gaziantep'in güzel ormanlarından bir tanesi olan Burç Ormanları'nın içerisindeyiz. Şimdi isterseniz gelin hep beraber aracımıza yakından bakalım. Avenger aracımız yüzde yüz elektrikli olarak Summit versiyonunda Türkiye pazarına gelmektedir. Summit versiyonunda kısaca öne çıkan özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ön arka park sensörleri, anahtarsız giriş ve çalıştırma, full L E D far sistemimiz, geri görüş kamera sistemimiz, adaptif cruise kontrol, şerit takip ve trafik tabela okuma sistemleri, on sekiz inç hafif alaşımlı jantlarımız, yarı deri yarı kumaş döşemeli koltuk döşemelerimiz, ön iki koltukta ısıtmamız, bununla beraber kablosuz Apple CarPlay'imiz ve kablosuz şarjımız standart olarak yer alan özelliklerin başında gelmektedir. Eylül ayına özel kampanyalarla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere aşağıdaki sosyal medya numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Jeep Avenger ile ilgili test sürüşlerine katılmak isterseniz de sizleri Gaziantep Topçuoğlu Otomotiv Jeep Showroom'larında ağırlamaktan büyük keyif alacağız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.